Ah, ah, hepsini al, hepsini al, hepsini çık. Ah, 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 ah. Evet. <laughs> Kim Teo varmış. Teo. <laughs> Evet, hocayı bir yalan uyuyoruz artık be. Ah, ah be diyorum. Lanet abi. Sabaha kadar izlediğim canlı yayın kalmadı. Sabaha kadar oynadığım oyun kalmadı be. Oh.
Ah, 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 sıkıştım. Ah, ah, selam çocuklar. Ne bakıyorsunuz lan? Başka yere baksanıza, Allah Allah.
Selam selam selam. Selam selam. Oh yeah. Hop selam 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 selam. Selam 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 selam. Selam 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 selam. Selam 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 selam. Selam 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 selam. Selam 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 selam. Selam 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 selam. Selam selam selam.
Ah.
Ne haber müdür? Evet çocuklar. Beni dinle. Şimdi
lan anne. Ver lan kalemimi.
Ne oluyor lan?
Hocam hiçbir şey olmadı.
Ah neyse. Gördüğünüz gibi hiçbir saçma.
Ahaha.
<laughs> Çabuk lan müdüre. Müdüre git.
Hayır. Gitmeyeceğim.
Git dedim. Bak.
Mal.
Allah.
Hoca bayağı
Neyse. Kadın. Yeter lan.
Aa, merhaba hocam.
Nereye git? Neredesin sen? Sen de kimsin?
Aa.
Ne oluyor lan burada?
Bilmiyoruz hocam.
Neyse kaldığımız yerden devam edelim ben. Ha bakalım bakalım burada kimler gelmiş. Kalk lan. Müdürün önünde. Yatılır mı hiç? Allah Allah. Ne yatıyorsun lan?
Aa, merhaba hocam. Aa, bence telefonu hemen bırakmalısın. Çünkü hoca bayağı kızdı ya.
He. Öf.
Ah, hoca hoca Allah şunun kafasını. Ben bunu gebertirim.
Daha senin kafanı koparmış.
Evet. Allah yeter be. Neyse. Ödevleri alalım. Aa, ödev. Çıkarsana oğlum ödevlerini. Hayır, hayır. Çıkar ödevlerini dedim sana. Ah, ah, ay, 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 Çıkar ödevlerini. Çıkar ödevlerini. Çıkar ödevlerini. Aa! Ne oluyor? Ne boğuyorsun lan? Bilmiyorum. Ne? Gitmişler lan. Ah, sadece bir rüyaymış. Ah, korkmam hiç gerek yoktu. Hı hı. Evet. Hmm. Hmm. Yeter lan bu sınıfta öldü. Ha? Aa, hocam merhaba. Aa!